İyi akşamlar. Benim ismim Borat. Bu benim ülke Kazakistan. Güzeldir. Hobilerim pimpon, disko dansı ve güneş banyosu. Bu benim ev. Girin lütfen. Bu da yaşadığım yer. Bu da yatağım. Bu gördüğünüz bir video kaydedici. Ve bu şey de kaset çalar. Şimdi size evimin dış tarafını göstereceğim. Çok yaşa. Her ne kadar Kazakistan muhteşem bir ülke olsa da onun da bir sorunu var. İşte bu yüzden de Bilgi Bakanlığı beni Kazakistan için dersler öğrenmek adına A B V D'ye göndermeye karar verdi. Amerika'ya gidiyor ben. Amerika!